Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış Can. Yepyeni bir manyak suya psikodelik ekip oyunu olan Pico Park'la, ama şu zıplayan bir daha şerefsizdir, vurduruyordur, enadidir, zındıktır, piçtir. Var ya ipnenin neyse. Hadi bir tanesi zıplasın şimdi. Dediğim gibi Pico Park'ın 3. bölümündeyik. 1-2 bölüme, ilk iki bölüme baya baya güzel beğenicikleri geldi. Daha bunda battle varmış, bir de Endless diye iki tane daha farklı mod var. Daha bitirmemiz gereken 6 tane daha haritalı yer var. Yani 6 çarpı 4, yani toplamda işte 24 tanelik çok güzelcik maçlarımız olacak, bölümlerimiz olacak. Şimdiden güzel beğeniciklerinizi atmayı unutmayın. Tam ekip kanser olabileceğimiz şekilde bir önceki videoda zaten Emir'in gelmesini istemiştiniz. Onu da koyduk. Bir de bunların yani bir eksi adam çekeceksek bir de artı adam diye Wuzi'yi koyduk bu sefer. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk kardeşim. Hoş bulduk.
Tamam hadi başladık artık, zıplayabilirsiniz. Herkes numarasını biliyorsunuz değil mi? Bak benim numaram 1 mesela, tamam mı?
Ben 6.
Gözükmüyor.
Ben sarıyım kardeşim.
Aptal. Gözükmüyor diyen kim?
Ben.
Zıpla bakayım bir.
Nereden yapılıyor? Bak.
7'sin o zaman sen. Tamam sen pembesin.
Sen niye
Tamam. Başlattım. Hadi. İnşallah Allah'ım çok kanser olmam. Bismillahirrahmanirrahim. Bu bölümleri geçtik. Bu bölümleri geçtik. Biz şurada kalmıştık artık. Allah'ım yürü ve durma. Yürü ve durma diyor. Ve ilk bölümümüze başlayalım inşallah. İnşallah çok kanser olmayız.
Yürü ve durma.
Abi sıkıntı bende.
Dur. Bu ne? Bu ne?
Bitti mi?
Oğlum bu ne
<laughs> Naruto bitti mi diyor. Oğlum bir dakika dur. Dur! Dur bir anlayalım, durun ya. Bir şey saldırıyor bize, dur. Bak bir öncekinde çok var.
Saldırıyor şerefsiz.
Oha.
Nasıl?
Ya 8 numara kim?
Sasuke.
Zaman acaba...
Sasuke dur. Bekle, gel buraya. Hepiniz gelin buraya.
Uyuyor abi şu an. Anladım ben anladım.
Nasıl uyuyor?
Yaklaşma yaklaşma yaklaşma.
Ha, üstünden zıplayacağız, anladım. Bir saniye bak. Kandırıyorum şimdi, dur bak iyi izle Barış abi.
İyi kandırdım bu arada.
Bayağı iyi kandırdım. Oğlum bu nasıl bir şey lan? Herkes buraya saklansın. Herkes buraya gel, buraya gel. En sol köşeye geçin siz, ben bir şey deneyeceğim. Geçin en sol köşeye. Geç.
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 Kule yap.
Ana!
Kule yap, kule yap.
Ya abi,
dur dur. Çözeceğim, çözeceğim, çözeceğim. Dur dur. çözeceğim.
Abi Bir kere durun ya.
Bak bence küçük tek bir kişi olunca saldırıyor. Büyük olarak gider.
Oha Barış abi ben de geleyim mi? Ananı avradını.
Yo yo büyük olarak.
Bir saniye, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yavaş yavaş gideceğiz ya.
Şimdiden kicklersek bence hayat daha
Hayır hayır, yavaş yavaş gidince oluyor.
Dur dur. Herkes tek tek adım atsın o zaman. Tamam gelin buraya. Tek tek.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ters sıralanmış bir haldeyiz.
çok hızlı. Çok hızlı.
Bence...
Çok hızlısınız. Dur şimdi sokturtma ters sırana. 2 numara. Yürü. Tek yavaş yavaş yürü. O 7 numara kafası çarpacak.
Bekliyorum dur, yeşilliyim. Yeşil malım bekle.
Tamam çok basılı tutma, basılı tutma, basılı tutma. 7 numara değerse kafası kafanı uçururum.
Vallahi
7 numara insene aşağı mal.
Abi ses çıkar, ses dur.
Ara.
Vallahi ses çıkar.
Yapma.
Ha gidiyoruz gidiyoruz.
Anahtar bende. Anahtar bende.
Çabuk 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 çabuk.
Çok basmayın. Hayır hayır, çok basma.
Aha. Tamam.
Çok basma.
Kapıyı açana kadar hareket etmeyin.
Yavaş.
Yavaş.
1 1.
Biliriz.
Bir, Niçin anahtar aldınız?
Aa anahtar.
Aa, Sıkıntı.
Anahtar niye orada?
Allah Allah.
Ya.
Sıkıntı yok.
Emir mi yaptı onu?
Ya.
Ama bayağı iyisin ha.
Yapmak olmaz ya.
Kanka bir dakika.
Anahtarı yaklaşmayın.
Bir dakika. Anahtarı bana
Aa böyle
Güzel aldın, güzel güzel.
Abicim sola bir kayın.
Bir saniye bak dinleyin beni abi.
Tamam.
Ben önden gideceğim yavaş yavaş anahtarı alacağım. Sonra siz
Aynen boşluk bırakmamız lazım.
Tamam. 3 numara aşağı in. Tamam git. İlerle. İler. Ay. İlerle. Hayır 7 çok yapışma götüne.
Yavaş, yavaş.
Çok yapışma götüne.
Sasuke'yi sal, Sasuke'yi sal.
Anahtarı alır, anahtarı alır.
Tamam.
7 bekle 7. 7 malı bekle.
Abin lan o.
Mal deme Sasuke, yemin ederim seni döverim bak. Aç kapıyı aç.
Açtım.
Gir.
Koşuyorum ha.
Hayır.
Rez alın, Barış şaka alınacak.
Hayır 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 hayır.
Sona kalan dona kalır.
Yok bir anda. Yok bir anda şurada.
Aha.
Hayır. Yandı.
Gireceğim.
Hayır ya.
Kardeşim bu kadar beklerseniz olmaz.
Sarı
Biraz hızlı oynayın.
Kim abi o sarı?
Barış abi.
<laughs> Allah Allah.
Aa.
Abi ben aradan çıkayım dedim ya.
Bir dakika, bir dakika. Hayır hayır. Beni bir sal bak öne.
Barış böyle salacaksa-
Ben niye zıplayamıyorum? Bekle be. Siz şimdi D'ye basılı tutun, tamam mı siz?
Bak, uyanınca da canlanmayın.
D'ye basılı tutun. Hayır, D'ye basılı tutun siz.
Tamam.
Bak şimdi.
Mantıklı.
Alay çekiyor gibi.
<laughs> Hayır hayır.
Anahtarı ne yapacak?
Anahtar arkaya
Anahtar en arkaya gelecek.
131 bin beğeni gelince biz sıkıntı yok.
Bekle şimdi. Bekle şimdi.
Sen bir çık. Sen bir git geç. Aa. Be a
Git git.
Böyle.
Ayağım.
Tamam bekle.
Ama
Bekle.
Gidin.
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Sasuke yavaş git yavaş. Yavaş.
Orada köşeye sıkışacak. 2 numara. Geri al anahtarı ondan. Birbirinize vurun bir.
Dur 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 bir.
Tamam.
Alamıyor.
Alamıyorum.
Aldı.
Aldım.
Aldı.
Dur. Ver. Elden ele.
Verdim.
El.
Benden salacağım.
Yaklaşma, geri ver dedim.
Oğlum. Anahtar.
Hareket etmiyor.
Anahtar.
Uzatın uzatın anahtarı uzatın.
Geri dön, geri dön, geri dön. Tamam. Şimdi bana yaklaşman lazım.
Altı sağa dön. Ha?
Tamam.
Sağa dön.
Sola dön. Ha.
Aa, geri gel.
Tamam.
Tamam.
Direkt kapıyı açma. Direkt kapıyı açma. 5 git. 5 git. Direkt kapıyı açma. En köşeye git sen. Tamam. Bırak bana, açmayacağım kapıyı. Bana değme, bana değme iyiydi. En köşeye git.
Bak uyanırsa Canlanmayın ha, hareket et.
Herkes Tamam, yaklaşsın. Yaklaş. Hareket etmiyorum. Arkadakiye gelmesini bekliyorum.
Nasıl gireceğiz abi içeri?
Gir gir gir.
W tuşa basacağım. Giriyorum. Hazır mısınız?
Go.
Go.
Gir abi.
Herkes yavaş yavaş girsin.
Yavaş gir.
Yavaş girin.
Yavaş.
Abi sakin sakin.
Girin.
Sakin sakin.
Tek tek.
Gir gir.
Hayır.
Dur. Dur dur dur.
Dur.
Sakin.
Sakin.
Ömer abi yavaş gel.
Orada şey olursa Kaos ortamında direkt eleniriz.
3 koş. Koş. Abi benim de bir içimde geliyor ha. Bir zıplayıp böyle tekrardan.
Ne?
Aha.
Geldi.
O kadar zor değildi ya.
Gene aynı mantık demek ki.
Abi Sizin zorlandığınız oyun.
Bir dakika.
Benim de var kardeşim.
Lan bu ne?
Zıpla.
Lan jelibon Allah belanı.
Aa, aptal Sasuke.
Mario oynamadınız mı ya? Mario Mario.
Ya aynen ya.
Ne jelibonu kardeşim?
Hiç Mario oynamadın mı cidden ya?
Lan dur
Ya aptal 8.
Allah Allah. Aptal Sasuke ya.
Abicim arkadan deyince de git.
Mario bak Mario Mario.
Allah Allah oğlum ittirme ya.
Sana bekle bir gidelim ya. Bak sakin.
Ya vallahi gram akıl yok abi.
Aptal Sasuke.
Atlıyormuşsunuz gibi düşünün.
Atmayın Böyle.
Yavaş yavaş.
Sakin sakin sakin.
Atla. Ya bu 5 kim? Geri zekalı var ya bu 5.
Ya Buzi.
Geri döndü, geri döndü.
Ha bu değil mi? Ozan pardon.
Geri döndü kanka.
Tek tek gidin, tek tek gidin.
Ha ben geçtim.
Zıplayamayacak ya.
Oo bu 4.
Abi
Ya ne yapıyorsun?
Üstteki bu. Bir iki renk var.
Onun üstünden geçiliyor herhalde.
Arkada mal gibi izliyorum sizi.
Bak bak bir şey diyeceğim bak şöyle geçiliyor üstünden görüyor musun?
Aynen. Mario mi? Ya bu Sasuke çok kötü. Sasuke çok kötüsün.
Aa, bunu
Çok kötüsün. Sasuke. Sasuke çok kötüsün. Sasuke bir daha çarparsan. Ha.
Geçin.
Bu üstteki ne?
Kardeşim bak Mario. Hepsi Mario oynamıştı.
Lan bana
Onların hepsi Mario oynamış.
4 numara kim? Kim o 4 numara?
Allah Allah.
Abi 4 numara ismini versin bana.
Bu yukarıdaki ne? La 4. Koydum 4'ü. 4.
Emir Malo, Emir Malo.
Zıplayamıyor muydun abi sen ben yüzündeyken?
Zıplayacağım ya şimdi bir şeye.
Yo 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 yaptık yaptık.
Bana
Hayır ya.
Bunlar abi kardeş ya valla.
Yo yo yaparız yaparız. Tek sıra tek sıra tek sıra.
Naruto. Allah sana.
Geç oğlum geç oğlum.
Hadi Sasuke hadi.
Sal.
Oha. Direkt hepimiz öldük lan.
Emir ablukayı aldı.
Emir'le Sasuke biraz fazla mı geldi?
Ya bak,
Evet evet iki tane salak.
İkisi beraber fazla.
Yukarıda bir şey var bak. Yukarıda bir şey.
Allah Allah Ömer Bey.
Ömer Bey sen de fazlasın biraz.
Ömer Bey birazcık.
Ben.
Abi bir durun yavaş yavaş. Bak bak Buzi'ye bak Buzi'ye.
Allah.
İlk gidince
Aa double jump attı lan.
Lan bak Barış abi.
Sal sal sal. Sal.
Oğlum bu bak yukarıda bir şey var. Bak titriyor bak bunu fark etmediniz ama.
Tamam geçemedik ki bir sonrakine görelim olayı.
Barış abi blokluyorsun ya.
Bak ben size klasik bir hareket yapacağım.
Helal.
Bekle bekle. Dur dur hepiniz durun. Dur.
Aa.
Kardeşim Mario daha büyümemiş o yüzden.
Hadi
Ne oldu kardeşim evcilleştirdiniz mi?
Aptal Sasuke aptal.
Numara senin
Oğlum adamın kafasında niye duruyorsunuz lan, atlayamıyor.
Aptal.
Lan bak bak mala bak bak.
7 numara kim? Hangi mal bu? Bu 7 numara malı kim? Naruto başarısız bir oyuncusun. PUBG Mobile oyna.
Atalım kitleyelim şunu oy birliğiyle ya valla.
Hazır elindeymişken Sasuke ve Emir'i de bırak.
Aha geçti.
Bak yukarıda yukarıda bir şey var.
Ne?
Dur.
Aa.
O
İki renk aynı anda zıplamaması lazım bence. O mu acaba olay?
tamam geç.
Ama kahverengi yok.
Kahverengi mi?
Zıpla, geç.
Kahverengi.
Mavi dur diyor.
Ya üzerime çıkan
Aa tamam dur muhabbeti herhalde. Yo anlamadım.
Ya hepimiz hızlı hızlı koşsak geçeceğiz şunu da.
Evet ha.
Zamanı mamanı yok zaten. Ha bak gittim ben. Hadi bay bay.
Bak şu an yanıyor.
Ama koş.
Ya Ömer abi.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Çok yavaş
Farklı bir muhabbet var. Yukarıdaki ben abi önden geçeyim de.
Dur dur. 4 numara sen geride kal. 4 numara sen geride kal. Tek senin rengini göster. 7 atla 6 atla.
Ben vurmadım bu arada. Cidden
Hangi mala vurdu?
Ya Allah aşkına.
Mavi.
Hayır,
Emir arkada kal. Kal arkanda.
Aldım abi. Hızlı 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 sona kalmasın. Zıp zıp zıp.
Bak.
Yanıp sönüyor yanıp sönüyor. Ya.
Bak.
Değmedim
bir şey var ama.
Beni bir dinle, beni bir dinle, beni bir dinle, beni bir dinle, beni. Herkes dursun lan. Dur, gel. Hızlıca gel. Gel, atla.
Geç lan sıkışacağım.
Allah Allah.
Abi ama blokluyor, blokluyor. Sondakileri
Hızlı hızlı hepsi.
İşte.
Atla atla.
Zıplama amacınız ne?
Oo.
Bak, sırayla direkt atlayalım tamam mı?
İlk
2 numara kim? Çok geride.
Bir şey sorabilirim. Bro bir dakika bir şey deneyelim. Mavi bir atlayabilir mi önden?
Tamam tamam.
Abicim.
Hemen hemen.
Hemen. Atla.
Geç. Git git bekleme 8.
Atla.
Abi yemin ederim sıkıntı yaşandı ya.
Bu 2 numara kim? Kickleyeceğim şimdi oyundan. Bu 2 numara kim? Bak anladım mallığını ilk başta. Kim bu 2 numara?
Tamam ya.
Mami ne bekliyorsun gerizekalı arkada? Ne beklen arkada? Yürü lan.
Lan atlayın.
Atla. Aptala bak.
Aa yaptık.
Onlar atlasa benlik sıkıntı yok.
Ay beni nasıl?
Bu arada şey bir şey söyleyeyim. Muhtemelen trafik ışığı mantığı gibi bir şey var. Çünkü bir önceki oyunda yavaş yavaş ilerlemesi gerekirdi ya.
Bence hareket etmeyeceğiz bence kırmızı yanınca.
Evet. Daha normali geçemiyoruz, bir daha hareket etmeyecek ha.
Yanınca hareket ediyoruz. Kırmızı yanınca hareket ediyoruz. Yanıyor. Dur.
Dur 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 dur.
Dur.
Geç.
Dur.
Tamam.
Durdum. Benle ilgili bir şey var ortada.
Bekle.
<laughs> Kırmızı yandı.
Sasuke.
Sasuke hareket etti mi?
Sasuke hareket etti öldü.
Hareket etti abi bu kırmızı ışık.
Sasuke gene normal gelip çarpar.
Bir saniye bak oyuna odaklanmam lazım. Tamam dur. Çık lan arkamdan.
Odaklandım tamamdır.
Atla git, atla git, git, git.
Tamam. Ya hadi hızlı hızlı
Hızlı geç, hızlı geç.
Mami abi dur.
Yanıyor be, dur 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 dur.
Solucan geri gelirse sıkıntı ama.
Evet bir tık yandık orada.
Bekle.
Olcan aşağı düş aşağı.
Bekle. Go.
Go.
Git git. Go go go. Lan.
Tamam trollemeyin, atla. Atla.
Lan.
Ha tamam geçti.
Ben yukarıyı kontrol ediyorum. Sıkıntı yok.
Dur.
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 Sakinleş, sakinleş, sakinleş.
Lan üstten zıplanıyordur herhalde değil mi?
Sıkıntılı bir tık sanki.
Sakinleş.
Zıplanıyordur herhalde bunun üstünden.
Ananı s**eyim.
Beynine sıçayım.
Chat'teki adamın yazısını okuyacaktım. Arkadaşlar. Bak. Şimdi oyuna alt F4 çektireceksiniz bana.
Ulan Mami.
Acele atlaman lazım, geçemeyeyim. Dur.
Dur tam dur.
Dur dur lan dur dur. Abi bak hareket etti.
Risk atma risk atma.
Oğlum birim trafik ışıklarını.
Go.
Allah.
Dur.
Dur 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 dur.
Dur.
Dur. Ay salak Emir.
Ben chat'e bakmıyorum şimdi, uğraşamayacağım.
Hareket etme Emir.
Tamam etmiyorum etmiyorum.
Go.
Allah. Onu
Go.
Mami'nin için.
Aa duramıyorum. Dur, acele gitmemiz lazım. Işık yanınca öldük. Işık yanınca öldük.
Geç.
Dur.
Geç geç, aç kapıyı. Dur.
Hareket etme, hareket etme.
Oğlum bak hareket ederim ha bak. Bak hareket ederim.
Bekle.
Allah.
Oyna.
İttir ittir ittir. Üstüme çık, ittir. İttirmemiz lazım bunu.
İttir.
Ben kafanıza sokayım.
Ya 5 5 mal.
5 kim? 5 kim?
Ya salak, iki tane salak gidiyor.
Dur.
Dur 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 dur.
Ya.
5'te 4 maldır.
5'te 8 kim?
Hayır zaten öbür tarafta kaldılar. Neyi bekliyorsunuz ki onu anlamadım.
Karşıya geçmeyin, karşıya geçmeyin abi.
Zıp zıp.
Tamam tamam, çok iyi çok iyi.
Bende.
Gireriz aslında hemen de.
Şunu ittirmemiz lazım, ittir.
Bekle burada.
Bekle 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 bekle.
Dur dur, kımıldama kımıldama kımıldama. Bak bunu 8 kişi ittirebilecek. Anladın? 8 kişinin olması gerek bunda. Bekleyin. Tamam.
İttir.
Altı atla üstte. Ha. Ha. Tamam.
Bir.
Tamam bu. Bu. Lan ittirsene mal.
Devam.
D'den elinizi çekmeyin.
D'den elini çeken vurduruyordur.
Dur.
Dur.
Dur dur dur.
Abi ya vurduruyoruz abi, vurduruyoruz. <laughs> Vurduruyoruz şu anda.
Basarım abi orada. Basıyorum ben.
Has. Hayır ya. Hayır böyle değildi bu olay. Hayır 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 hayır.
İt it it.
Bu olay böyle değildi. Hayır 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 hayır. Bu olay böyle değil arkadaşlar.
Kardeşim herkes kendi adına
Dur.
Herkes dursun.
Oğlum niye ittirmiyoruz ben anlamadım ki.
Hayır.
Sakin sakin.
Shoot for iPhone'lar geldi. Tamam. Biraz ittir, biraz ittir. Tamam dur.
Hayır it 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 ittir, sıkıntı yok.
Biraz daha itle.
Yo yo geçmiyor geçmiyor. İttir.
Lan ittirsene biraz.
1 2 numara alo.
Lan D'ye basın.
6 numara.
Tamam dur.
Ha, dur.
Bekle, dur, hareket etme.
Oğlum fake attı oyun.
Sasuke.
Burada yanacağız, dur hareket etme.
Tamam.
Hemen.
Zıpla, çekin.
Aşağı at.
Onu aşağı at.
Aşağı at. Çık 1 oradan çık 4 1.
Çekilin oradan.
At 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 at. At.
Dur bekle. Bir dakika.
Ama
Bekle bekle. Bekle bekle.
Dur, Dur dur.
Bekle, dur.
Emin misiniz böyle olduğuna?
Evet, evet.
Etme, bekle.
Bekle. Anahtarı alıp çıkacağım yukarı. Bekleyin.
Geç.
Bekle. Bekle.
Biri onun üstüne atlamaz.
Ver lan anahtarı. Lan anahtarı ver.
Dur.
Bu dakikadan sonra ölen maldır.
Geç. Geç. Hareket etme, hareket etme, hareket etme.
Dur, dur, dur.
Dur.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bir etsem mi ya?
Hayır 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 hayır.
Hayır.
Bir kere de oynayalım.
Hayır.
Bir kere de benim için oynayalım.
Hadi go.
Abi senin için yeterince oynadık zaten, sıkıntı yok.
Hayır hayır.
Anneciğini seven girsin şu odaya.
Hayır anneciğini sevmeyen varsa girmesin.
Gir gir. Bak.
Lan gir.
Lütfen girin, lütfen girin.
Tamam dur dur.
Abi ne derin nefes.
Emin misiniz?
Allah Allah.
Durayım mı? Bak baştan oynayalım.
Abi.
Güzel oyun.
Ömer abi dursak mı girsek mi be?
Girsene oğlum.
A'ya basmayan vurduruyordur kardeşim.
Gir.
Gir lan.
Tamam yanlışlıkla giremedi bir eğlence.
Geç geç geç.
Son giren maldır.
Ya hiç zorlanmadık.
Artık Sasuke bile bağırmaya başladıysa anlayın ki bir sorun var.
Sıkıntı
Tamam üçüncü bölüm. Bu ne? Dur bir dakika dur.
Karga var yukarıda.
Hepimiz aynı anda.
Ya bir durun koyayım değil mi? Arkada bir şey var. Girmişiz haritada farklı bir olay. Yukarıda ya gibi bir alet duruyor.
Koyayım. Durun ya.
7, 8 ve 4.
Gel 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 gel. Topla gel.
Allah Allah.
Penta attı, quadra attı, her şey attı.
Anamızı
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Ben kımıldadıysam en adı şerefsizim.
<laughs> Oynadın ama gördüm.
Yemin ederim oynamadım.
Bak bak gelmiyor bana bak.
Koş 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 koş. Koş.
Olmanız lazım mal herif.
Mami ne yapar? Mami ne yapar?
Ya da zamanı var belki de zamanı. Hemen koşalım ya.
Koş koş hemen koş hemen.
Direkt koş.
Ananı avradını geliyor.
Olma olma olma. Hiç olma.
Az önceki iyiydi ama az önceki yine iyiydi bizim de.
Tamam yavaş yavaş yürü. Zıplama.
Mami geç. Çık oraya.
Abi zıplamayayım. Kafanı sağa çevir yavaş yavaş git. Allah.
Abi.
Geliyor geliyor geliyor.
Al işte.
Ya.
Ya Ömer abi niye döndün bana?
Mami geçer misin üstümden?
Geçme abi, geçme abi.
Niye? Niçin arka?
Çok iyiydi.
Barış.
Abi.
Asansör bastım bastım yine.
Değil mi?
Kardeşim ben gidiyorum.
Yavaş yavaş.
Ömer abi 3.
Allah Allah.
Ya.
Kaç kaç ölme kaç.
Ya. Hayır bir kişi en son gelecek.
Sen takıl Ömer abi. Biz geliriz abi. Alacağız seni.
Ömer abi alacağız seni.
Aman sinirlenme.
Aa, harbiden taktik koymuş.
Beraber gideceğiz.
Atla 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 atla.
Hep beraber hep beraber.
Adam anı s**'ye geliyor. Vallahi s**'ye geliyor.
Oğlum bu neymiş lan?
Durmaz da. Gerçekten durmaz da yani.
Bir kişi kalıyor demek ki burada, tamam. Biz istediğimiz gibi alay çekebiliyoruz. Bak hiçbir şey olmuyor.
Sen onu oyala. Sen onu oyala. Sıkıntı yok.
Sıçtık.
Ben üçe çıkayım da.
Arkadaşlar.
Mami hiç stres yok ama ölürsen sövecek.
Bak.
Bak, bir şey diyeceğim.
Çıkalım.
İki sıra durun. iki sıra. İki
Abicim iki sıra değil direkt. Oğlum nasıl giriyor? <laughs> Bekle.
Koşuyor.
Zıplama zıplama. Şimdi geç geç geç.
Koş. Koş geliyor.
Nereye geliyor bu koydum, nereye geliyor?
Zıplasanıza.
Allah'ım ya.
Ama zıplamıyorsunuz ki oğlum, aynı yerde
O ne? Gördün Mario şeyi vardı.
Evet.
Final var, içine gireceğiz.
Mami geç Mami.
Bu da bizi yiyecek.
Niçin uyanır ki bu?
Yavaş yavaş.
Sağdakiler hareket et.
Abi yavaş yavaş.
Hareket etmeyin, sabit durun. Allah Allah.
Ama Ömer abi sen sanki böyle fazla koşuyorsun gibi.
dakika.
Biraz, evet.
Ersin de.
Hayır.
Tık koştum sanki.
Ben bir şey deneyeceğim. Bekle. Herkes bir geçsin şuraya. Herkes bir geçsin. Bekleyin. Tamam.
Ömer abi hariç mi?
Tamam.
Geçelim.
Bir dakika bir şey deneyeceğim.
Geç.
Çünkü demeyecek sadece bir kişi de o vardı. Herkes geçsin, zıplayın lan. Ömer abi. Sağ sol sağ sol yapsana bir. Zıpla. Tamam dediğim gibi. Senin demeyecek sadece suratın buraya bakıyordu. Bak. Şimdi sağ yaptım. Sen de sağa bak.
Ne alaka lan?
Hayalete bakman lazım kardeşim. Anladın?
Aa.
Birinin hayalete mi bakması?
Evet. O yüzden en alttaki adam, buradaki kalacak adam sağa bakacak alttaki de. Ben en üst sola atıyorum kendimi. Hep sola bakacağım. Geç. Yo demeyecek sadece çok bariz belliydi. Ömer abi sağa döndüğü an geldi. Mantıken o. Geç sağa. Ama olmadı böyle. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Dur. Bekle.
Ben bak yine oraya.
Tamam.
İleri. Safları boşalt.
Ben
Aptal 5 atla yana.
Hayır hayır Ömer abi
5'e atla. Tamam şimdi gel Ömer abi.
Bir yer açın bana. Bir ilerleyin.
Abi sen bir yukarı çık Barış abi.
Koş koş koş.
Koş.
Ben bakıyorum.
Tamam benimki bakıyor, benimki bakıyor.
Ha.
Siz gidin, siz gidin abi. Gidin gidin.
Siz git, 7 git, 7 git, 7 numara git.
Ben gidiyorum.
Lan sağa gitsene.
Gidemiyorum ki. Gidilmiyor, gidilmiyor.
Zıplayalım zıplayalım öyle gider.
Yer aç. Yer aç, sola gelin. Gitsin o. sola 8'de çıksın.
Oğlum bence bir şey diyeceğim. Bence gidilmiyor.
Aşağı atlamasaydı ki ben aşağı düşmüştüm.
Aşağı atlamasaydım.
<laughs>
Hayalet Bey, Hayalet Bey, şunu alır mısınız?
Hayır hayır hayır. Herkes sola bakıyor şimdi.
Allah Allah.
Yalnız Barış bunu kendi çözdüyse bu arada.
Yemin ederim Ömer abi direkt sola bakardı.
Hayal.
Herkes sağa bakıyor demeyecek.
Helal olsun.
Bekle, bu yukarı çıkıyor bayağı.
Helal olsun.
Şimdi Ya,
Sola bakıyor musunuz? Ben bakıyorum.
Ay beynine.
bu bayağı yukarı çıkıyor. Atlamayın hemen. Bekle, bekle.
Tamam.
Geç.
Sağ açılmıyor mu şimdi? Bekle. Herkes sağa baksın. Sağa bakın hepiniz. Bak. İnşallah olur.
Koş.
Dur.
Ya Allah'ım ya.
Ay
Aa, dur.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Space'e basarak niye hiç hareket etmiyorsun? Sadece koşma tuşu mu var?
Bir şey söyleyeceğim. Niye ben durduramadım? Tamam. Geç bekle.
Kanka, hep beraber sola bakmamız
Bekle, bekle, bekle. Hep beraber sola bakıp hep evet.
Allah Allah.
Ben onu düşündüm işte. Bir karakter durdurabilir dedim.
Bence hareket ettikten sonra
İki karakter mi
Hayır hayır. Hep beraber sola bakacağız. Hep beraber sola bakacağız.
Geliyorum abi, iniyorum.
Çık.
Moonwalk yapalım.
Bekle, zıplama.
Bekle.
Bayağı çıkacak.
Birisi sola baksın en son. Ben çıkamazsam ben. Senin ben hayatını s**eyim. Dur.
Sıkıntı yok.
İyice yukarı çıksın. Zıplama yedi. Bekle, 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 bekle. Atlaysa ben sola bakıyorum. Herkes sola baksın.
Bakın bakın. Aynı herkes sola.
Aa.
Şimdi gidelim biraz.
Geç sağa. Dur sola bak.
Hayır.
Dur ben uzaklaşmak istiyorum.
Arkadakiler öne gelsin, ben sola bakıyorum.
Buraya.
Gel.
Sağa bak.
Hep beraber sağ.
Bir anda sola bakacağız.
Herkes sağ.
Herkes
Herkes
4 numara sağa bak.
sağa bak.
Kim? Emir.
Sol.
Sola bak bir anda.
Bu-
Ay senin beynin.
Zekalı ya.
Bekle.
Sola bak.
Abicim hemen değil ya.
En sağdakiler gitsin, en sağdakiler gitsin.
Bırakın gelsin biraz.
Bir sağ sağ moonwalk yap, moonwalk.
Tamam sola bakın. Sağa bakın.
Sağa bak, herkes sağa baksın. Lan sağa bak.
Sol.
Sola bak.
Tamam atlayın siz sağa. Atla, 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 atla.
Sağa geçin siz.
Dikkatli ol, dikkatli ol.
Emir kal orada.
Tamam.
Sasuke sen de gel.
Biz bakıyoruz sola. Siz geçin abicim.
Lan gelin oğlum gelin, biz bakıyoruz lan.
Sasuke sola
Sasuke zıpla.
Pardon abi.
Bak sağa bakacağız.
Dur dur. Sol.
O sağ taraf biraz açılsın. sağ taraf,
Burada tek tek geçmek lazım.
Tamam,
sağ
Tek tek
bekle.
tarafa attı,
Sağa bakın, sağa bak, sağa bak.
Sağa bak. Sola bakacağız hemen.
Görüş alanımız olsun be.
Aynen.
Sol.
Sola bak.
Bekle.
Bak bu yukarı çıkıyor.
Tek tek, tek tek, tek.
Bekle. İlk kişi geçebilir demek burada. Bekle geçsin bu.
Emir sen en son geleceksin. Bekle öyle sola bak.
Geç, geç.
Tamam.
İçine girmeye çalışmayın, Mario değil ha. Tamam dur.
Bekle yine.
Biz sola bakıyoruz zaten, sıkıntı yok.
Oğlum biz sola bakıyoruz siz.
4, 2, 5 rahat rahat sağa bakabilirsiniz.
Sağa bak. Sağa bakın.
Sağa bak herkes Sasuke.
Sol. Tamam. Atla.
Abi beni bırakmayın ya sonra.
Burada bekle yedi.
<laughs>
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Gelmek istemiyorum.
Oğlum ileride ne var bilmiyoruz. Gitme öyle yanca.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Yedi gitme yedi.
Lan bak sol.
Neyse. Devam et.
O anahtar nasıl alınacak?
Devam et, devam et.
7 birin üstüne mi
İşte acaba o onun içine mi girilmesi lazım?
Tamam ben şuraya atladım.
Sağa bak.
Bekle, sağa bak.
Yok mu hayaletin alması?
Sola bak.
Sol, sol, sol.
Bir iki kişi üste çıksın bence.
Abi ben aşağı iniyorum abi bak.
Ben de çıkıyorum yukarıya.
Çık.
Yok bir şey yokmuş.
Tamam.
Bir kişi daha çık.
Geç.
Bir kişi daha çıksın bence. Sağa bak.
Hayalet alacak bence ya.
Sağa bakın sağa.
İnşallah alır ama bak.
Aldı. Sol.
Oğlum 6 numara. Kim 6 numara?
Bak bakmayanları gördünüz değil mi?
Benim de ne alakası var altıyla ya? Kimse bakmadı
Bırak Allah ya.
Herkes bakıyordu. Herkes bakıyordu.
Herkes bakıyordu kardeşim.
Ben geçtim. Tamam.
Tamam tamam.
En son ben geleceğim ya.
Tamam sol sola bakıyoruz biz.
Üçünüz geçersiniz ama yok yok. İkiye geçin.
İki geçin, iki geçin.
6 4 geç.
İki geç, iki geç.
Geçsinler.
Tamam.
Herkesin bakması yok.
Sağ, sol. Sağ. Gel.
Tamam bir saniye ben sola bakayım abi.
Abicim arkada kalmam bir şey ifade etmiyor ya. Sağa bakın hepiniz.
Sasuke.
Sasuke sağını solunu bil. Sol.
Sola bak.
Dur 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 dur. Sakin abi, halledeceğim.
İki kişi geçsin sağa.
Tamam.
Geç Geç.
Atla. Altı çok yakınsın. Geç sen. Tamam.
Tamam.
Siz alttan ilerleyin.
Üç yeter herhalde.
Sağa bakın hepiniz. Bekle. Sağa bakmaya devam et. Dur. Dur. 3 3 7 al onu alttan. Ha tamam.
Ay son anda sola döndüm.
Çık çık.
Biz üçteki üstteki üçlü kalsın. Üstteki üçlü kalsın.
Ben bakarken 2 atla geç. 2 atla geç.
8 atla.
6 2 canlanma.
8 atla üstümden. Geç abi, açsın o kapıyı, gir. Herkes girmesin, girmesin herkes. Çık çık.
Hayır girme.
Çıkın çıkın. Çık. Sola doğru bakın.
Hayır, iki kişi sola baksa yeter aslında burada.
6 yavaş yavaş gitsen.
Tamam geçin siz. Gelin bakıyoruz sola gel.
Ben bakıyorum.
6.
Şey yapıyorum, gidiyorum.
Mami kaldı sanki. Oğlum Mami
2 gel. 2 gel. Tamam geç. Biz Sasuke'yle bakıyoruz, gir.
Ömer abi patlayacak gibi hissediyorum ama bakalım.
Sasuke. Zaten Sola doğru gideceksin.
Abi.
İkimiz de sola bakıyoruz. Bir şey olmayacak. Yürü.
Sen gir, sen gir, ben Gir geliyorum abi gir.
Gir gir.
Allah Allah.
Gramda zorlanmadım bu arada. Zor yok mu ya bunun zoru?
Sen zorlanmadın oğlum, biz zorlandık senin yüzünden.
Finale geldik. Finaldeyiz buranın. Bak yukarı bir enerji doluyor.
Birinci bitiyor. Aa, anladım.
Ha, o şey oksijenimiz o.
Direkt geçmemiz lazım abi. Hayır hayır.
Hareket ettikçe oksijen azalıyor.
Dur.
Evet.
Hareket etmemek lazım o an. Bak şimdi herkes bir dursun, bir herkes dursun.
Bırak solucan gelsin, solucan gelsin bırak.
Ha bak ben de
Dur hareket etme ilerisi ya. 4 atla. 3.
Dur dur dur.
Bu geri gelmiyor değil mi? Bu geri gelmiyor.
Tamam yürü.
Dur dur.
Dur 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 dur.
Tamam. Hayır geçme direkt. Geçme direkt. Geçme direkt.
Salak tüm enerjimizi harcadım mal.
Ay Sasuke ben senin ya bak söveceğim.
Abi,
Geçme direkt ya.
Bekleyin bekleyin. Bak tiplere bak.
Sakin sakin.
Yedi atla.
Her şey, bütün enerjiyi yediniz şu an.
Geliyor doluyor abi, sıkıntı yok.
Tamam bekle.
Oluyor.
Abi orada merdiven yapacağız, yukarı çıkmamız lazım.
Tamam işte salak Sasuke atla.
Ya birileri çıkarsa-
Dur. Dur. Dur.
Ya sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
Geç.
Lan dur sarı. Lan dur.
8 biraz sağ yap.
Tamam, Diğerleri de çıksın.
Biri gelsin.
Birilerinin aşağıdan gelmesi lazım.
Evet.
Evet.
Ona enerji bırakacağız işte.
Gelebilecek son insan şu an.
3 kişi 3 kişi. Hayır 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 hayır. Zıpla geri buraya zıpla.
Sasuke.
Ya
Ve Sasuke.
Ya.
Altta 3
Neyi yapacağım be geri zekalı ha? Neyi yapacağım aptal? Daha 3 kişi daha var. Bir dur.
Suyu yukarıdan gönderin.
Dur lan ay 7 numara.
Beni dinle be, beni dinle be. Sesim mi gitmiyor Discord'da? Şimdi bir dinleyin ya. Atla tek tek. 5 niye gidiyorsun anasının nikahına ya? Niye gidiyorsun? Götüne sok o duvarı ya. Sok götüne ya. Oğlum geçtim, bırak işte hareket etmeyi.
Aynen dibinde atlayın ki yana.
Ha. Bekle.
Tamam dur dur.
Dur lan dur.
Şuraya geç Sasuke.
Sakin
Mouse'u götüne sokarım, buraya gel. Ha. Gel atlasın herkes. Sen de köprü yap, tamam, diğerleri zıplasın. Enerji bitmeden. Aa ama sinirlendim ya. Sasuke sabah diyor ki ben yaparım, beni bırakın. Aptal 3 kişi daha var.
Abi hallediyorum tam sıkıntı.
Baya baya hallediyordun.
Tamam. Şimdi duruyoruz.
5 geçemiyor. Bekle biz şuraya kadar gidelim.
Sırayla abi, sırayla.
Ananı çık çık sola çık. Çık. Ben aşağıda kaldım ya.
Lan dur lan.
Üsttekiler bir geçsin mi?
Geçmeyelim abi.
Bir geçsinler ya, onlar atlasın bakayım oraya.
Enerjiyi bitirmeden gelin yavaş yavaş.
Bizi kafamız böyle.
Tamam durun orada. Bak, Arkadaşlar arkadaşlar.
Tamam ben gidiyorum.
Emir, Emir.
Sırayla.
Emir bloklama.
Tamam ben gidiyorum.
Emir abi.
Gel gel.
Ben dördüm dördüm.
Abi
Bekle size.
Bak çarpacaklar çarpacaklar.
Siz gidin ben geliyorum, siz gidin. Aa dur çıktım buraya.
Double jump.
Tamam.
Double jump.
Allah Sasuke kaldı.
Oraya
Sasuke gene şey yapıyor. Akıl kullanıyor.
Barış öne gelin, bloklamayın.
Bak taktiksel oynayacağım abi, siz keyfinize bakın.
Lan geç oğlum, geçersin zaten o şeyle.
Dur!
Dur.
Tek atla. Atla.
Bir saniye abi, sakin olmamız lazım, bekle.
Atla oğlum atla mal mısın ne sakin.
Atla sağa geç mal.
Dur.
Dur dur.
Dur. Atla sen.
Atla.
Dur. Bekle. Tamam sıra bende.
Ne yapıyordu?
Buzi abi atla.
Dur hareket etme Sasuke. Havada enerjisi bitirebilir.
Ben gelemedim lan.
Lan enerjiyi bitirmeyin artık.
Hareket etme.
Yukarı çıkan beklesin. 4 git Emir. Ömer abi git. Ya Emir.
Ya benim
Bütünün aynısı lan.
Tamam geç. Tamam.
Go go go. Go go go.
Oha,
Dur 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 dur.
Dur.
Abi
şimdi-
Sen nasıl itmeyi düşünüyorsunuz?
Aynı anda etmemiz lazım bu arada.
Bas, aynı anda D'ye bas.
Tamam bekle bekle. Git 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 git.
Enerji biterse
Dur.
Dur dur dur.
Şimdi daha.
Bak.
Bir daha. Anahtarı önden birisinin alması mı lazım? Bana mı öyle geliyor?
Evet.
Dur, dur, dur.
Evet. Evet. Ama
Ama
İden çıkamaz. Hayır. Hayır.
Yo yo atacağız atacağız kutuyu.
Gerek yok, gerek yok.
At aşağıya.
At.
At.
Kim koşmuyor?
Dur dur sakin bak. Çözmemiz lazım.
At at salak Sasuke adım atmıyor.
Çözmemiz lazım.
Çözümü senin bir tarafına sokarım. At şunu.
Şimdi bir saniye atarsak anahtarı kim alacak abi? Hadi.
Annen. Annen anahtarı alacak.
Barış abi.
Naruto
Geriden gelir.
Bak geriye gidiyor.
Yaptığınız çok yanlış, çok ayıp.
<laughs> Sasuke'yi tabii sağ artık. Ha.
Dur dur dur.
Tamam geçin. Geç.
Dur.
Geç.
Dur.
Aa.
Tamam abi hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Dur. Dur.
Sasuke sen bir git Sasuke. Sasuke bir gitsin ya.
Bir. Dur. Dur.
Dur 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 dur.
Aa.
Geçtim.
Allah.
Oş.
Ben bu bölümü çok sevdim.
Yok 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 yok. Bu ne abi ya?
Basit.
Abi
Sasuke ve Emirhan var.
Nasıl yani?
Eğer video hoşunuza gittiyse ve devamı gelmesi için Pico Park'ın bu videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra tüm bildirimlerinizi aktifleştirmeyi sakın ama sakın unutmayın. Ekipteki arkadaşların kanallarını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Onların da kanalına abone olup onları destekleyebilirsiniz diyorum. Bu tarz maçları, bu tarz oyunları, bu farklı farklı yediğimiz oyunları da gelip canlı yayınlarımı Nivo TV Barış Caddesi'nde takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Ekrandaki videolardan hangisini izlemek isterseniz onları da tıklayıp izlemeyi unutmayın diyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay.